Vallahi tebrik ederim, büyük oyuncusun. Dışarıdaki performansınla hem aileyi kendine aşık ettin hem de düğünden sıyırdın. Müthişsin. Yani bir yalanla iki kuş. Şahanesin.
Ayşen. Senden bir ricam var. İstersen karşılığında sana söylediğim her şeyi yalan say ama babamdan bahsederken ne olur bana inan, olur mu? Harika bir ailen, harika bir baban olduğu için <clears throat> neden bahsettiğimi anlamadığını biliyorum ama çok merak ediyorsan babamla ilgili bir yalan söyleyecek olsaydım eğer beni sevdiğini söylerdim. Bak, neremi beğenmiyorsan bana oradan vur. Sana zaafım var, biliyorsun. Hiçbir şey demem ama ne olur bir daha babamdan vurma, olur mu? Orası çok acıyor Ayşen. Çok acıyor.